Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün DRAKİDE birinci sıraya oynayacağım. Hiçbir şey basmadan üçüncü oldum. Dedim birinci de olurum. Yani birinci olabilme durumum birincinin çok iyi durumda olmaması. Şiyolarım 2, 8 MP setim var. 12, 14 MP belt küpeler. Amulet of Magic P var. 7'de quest'im var. Şundan basacağım. Bundan alma sebebim daha sonrasında satabilirim diye düşünüyorum. Atak SC sordum da yokmuş. Sıkıntı yok. Kutuları toplamadan zaten hızlı hızlı ilerleyeceğimi düşünüyorum. Hemen birinci kata geldim. Şöyle ortalayacağım. Bunlar beni görmediği için. Sırf o yüzden TS bastık yani. Bunun olayı bu. Çok şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Hani iyi bir sonuç ama birinci olabilirim diye düşünüyorum o yere göre. Şöyle ayarlayacağız. Yani tek rahatlığımız işte bizi göremedikleri için rahat rahat Nova atıyor olabilmem. Şu Nova'mı hazırlıyorum sürekli. Çıkmalarına yakın vuruyorum. Buradan ne olursa olsun atak SC'yi alın arkadaşlar. Çünkü buranın atak SC'si çok fazla işe yarıyor. Şuradan da soğan basıyorum peşine. Bastık. Şöyle bir ortalama yapıyorum. 5'i yerse iyi de yemiyor genelde. Şöyle biraz geldik. Şöyle bir Nova salladım, öldüler. Şöyle Nova'mı hazır tutuyorum. Hemen çıkacakları için. Kalanı da zaten tekliyorum. Kutu toplamayacağım arkadaşlar. Kutu toplamazsak şansımız var. Şöyle Nova'mı hazır tutacağım. Tuttuk. Nova'mı attım, düştüler. Şuraya da Nova'mı hazır tutuyorum. Direkt sonrasında teklemek için. Şunu da tekledik zaten. Şöyle hızlı hızlı ilerliyoruz. Şöyle 5'ini ortalamaya çalışıyorum. Ama çok iyi atamıyorum herhalde. Şöyle ortalayalım. Şuna da hemen staff gireyim. Öldükten sonra kutulara bakabilirim. Geldik, bastık. Şöyle ortalıyorum. Bu da yok. 5'ini iyi ayarlamam lazım. Ben çok iyi olmadığım için anca bu kadar oluyor.
Şöyle attık. Bekliyorum. Çıktı, güzel. Kalanı da zaten şöyle staff'ı giriyorum. Fena gitmiyoruz. Mesela bosslarda ne yapacağımız? Şuyolar bosslarda işime yarayacak. Diğer türlü Flame Ring olsa tabii daha iyiydi. Ama Old Flame Ring'e göre daha iyi diye düşünüyorum Shio'nun X'i. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. Nova'mız kalmıyor. Neyse, Nova dönene kadar hemen şunu tekliyorum. Sonra Nova'mı attım mı hepsi birden düşüyor. Bazen böyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliyoruz. Hepsine değmiyor. Şunu hemen şuradan geçeceğim. Buna sadece 70 vurup uzaklaşmayı düşünüyorum. Vurdum. Biraz menzili korumak lazım. Ondan sonra böyle düşürüyoruz. Ha, bu tarz bir sıkıntı olabiliyor. Anca benim Pot SC kullanmam lazım. Onunla da uğraşamam. Zaten artık sıralamaya girmenin bir ödülü yok. Şu bunları stafflayacağım. Sırf Nova'mı saklamak için. Şöyle ortalamaya çalışıyorum. Ortaladık. Bunların menzili bir tık sıkıntı, o yüzden sorun yaşıyoruz. Şunu Nova ile öldüreceğim. Ondan sonra şöyle Nova'mı attım. Şunu da direkt tekledim. Ondan sonra kutulara bakabilirim. Belki Ottaki box satar da şu bastığımız şeylerin parası çıkar. Bastığımız şeylerden sadece SC aldım 249 keşe. Bilerek bunu aldım. Ara sıra CZ'de kullanırım diye. Hani başka bir amacım yok zaten. Diğer türlü öbürünü alabildim. Öbürü daha uygun da çok çirkin gözüktüğü için hiç gerek duymadım. Şöyle Nova atmaya başlıyorum. Çıktıkları gibi vurabileyim diye. Bir tanesi yememiş. Bir tanesi hala yemiyor. Saçma bir şekilde. Yani böyle bir saçmalık olamaz yani. Neyse. Ne oladık? Ya Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Sinirlenmemek elde değil ya. Şöyle Nova'mı ayarladım, ortaladım. Şu değmedi şuna. Şöyle bir Ice 45 attık. Da saçmalığı görüyorsunuz. Kafasına vurmama rağmen Nova değmezse biz nasıl bitireceğiz hızlıca anlamıyorum yani.
Bu flame yediği için hemen şunu tekleyeceğim şu şekilde. Kutulara bakmayacağım. Bununla uğraşamam. Ya da bakayım. El alışkanlığı ya. Şöyle biraz saflayacağım. Ondan sonra Nova'mı attım. Sonra 56 girebiliriz zaten. 56 ile hızlıca düşüyor. Nova'mı beklettim. Ya bu kutuyu niye vermiyor anlamadım ha. Hemen böyle teklemeye oynuyorum. Aslında bize pot lazım. Neyse şöyle bir biraz vuracağım. Ondan sonra staff gireceğim. Ya bu bir tık vuruyor. O yüzden sıkıntı. Ha, biraz korumak istedim menzilimi. Yine de vurabildiğimi vurayım dedim. Bunun kutusunu alıyorum yine de belgeler için. Şu 56 gireceğim biraz. Yok, birincilik gitti. Öyle görünüyor. Adam 6,5 dakikada bitirmiş. Ben SC basmadan önce de 7,5 dakika yaptım da yok, yemiyordu yani. Maksimum herhalde bu kadar yapabiliyorum. Ya da bana başka bir şey mi lazım anlamadım. Çünkü bu şekilde bitirmem çok iyi değil. Ciddi anlamda kötü yani. Attık şöyle. 35'te attık. Buglandı ister istemez. Şöyle biraz vuracağım. Aslında hareket etmemem lazımdı. Şöyle biraz tekleyeceğim. Buglandı da sıkıntı değil. Şu novalarımı da atacağım. Tut nova biraz uzatmam gerekiyor. Yani maksimum 7 dakika 14-15 saniyede yapıyor olduk. Ya bu da bizi ikinci yapar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.